Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Aa, şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bir tane YouTube seti aldık. Madem bu işin içine gireceğiz diye, diye dedik. Bunlara ihtiyaç var diye düşündüm. Bunu açacağız, bakacağız, kuracağız. Neler var içinde, neler yok içinde. Fiyatına bakacağız. Neymiş bu, nasıl işe yarıyormuş. İçinde neler var biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane yeşil perdemiz var. Bir tane telefon tripodumuz var. Şeyli, kumandalı. Bir tane ışığımız var. Başka da bir şey yok zannediyorsam. Bir bakalım şimdi neler varmış bu kutunun içinde. Hadi bakalım hep birlikte açılış kutumuza başlayalım. Geçelim neler varmış içinde bakalım. Şimdi ilk önce büyük bir ihtimal bunu keseceğiz böyle. Öyle paketlemişler ki kaçacak sanki. Neyse biz bunu açalım. Bakalım içinde neler çıkacak. Bir de bantlamışlar üstelik. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Parasına değer mi bilmiyorum. Yani yorumlar kısmından yazarsınız, belirtirsiniz. Ben buna beş yüz kron para verdim arkadaşlar. elli euro. Türkiye parasına göre eşleştirirsek birebir olduğuna göre kron beş yüz lira oldu. beş yüz T L. Şimdi bunun içinde neler var? Ha, tutturacaklarımız var. Evet. Bak böyle yeşil perdeyi tut. Oo, bayağı sertmiş ya. Akü şeyi gibi. Akülerde oluyor ya böyle kablolarında. Bayağı sert arkadaşlar. Bu parmağı var ya. Oo, yamultur parmağı. Bundan bunlar çıktı. Başka neler çıktı bilmiyorum. Şöyle. Kablo çıktı. A V kablosu çıktı. Böyle ha herhalde yeni Samsung'larda A V girişi yok. Böyle bir tane açıp göstereyim hatta. Böyle bir tane kablo çıktı arkadaşlar. Ucu böyle. Arkası da böyle.
İşimize yarar mı? İleride belki de yarar. Tekrar yerine koyalım onları. İşimize yarayana kadar. Bundan da audio kablosu çıktı. iPhone için çıktı. Gördüğünüz gibi. iPhone soketi ve audio soketi. Ve bir adet mikrofonumuz çıktı arkadaşlar. Hatta bir bakayım, iki tane mikrofon var galiba içinde. Ben de ya da iki tane başlık var. Evet. Yedek başlık koymuşlar. Böyle bir kit oluşturmuşlar. Beğendim, gittim aldım. Bulamadım arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Bu yaka mikrofonu herhalde. Evet, yaka mikrofonu bu. Bakalım. Aha, yaka mikrofonu. Hiçbir yerde bulamadım bu kiti. Çok aradım. Bulamadım, bulamadım, bulamadım. En son çare dedim. Çin'den siparişi vereyim. Wish diye bir sayfa var bizim burada. Posta parası alıyorlar. Ama şey yapmıyorlar. Vergi parası koymuyorlar üstüne AliExpress gibi. AliExpress'te bir liraya bir şey alıyorsun. dokuz lira posta parası koyuyorlar. Ne onun adı? Aa, vergi parası koyuyorlar. Wish'te öyle yok arkadaşlar. Bu eski ışık ışık kablomuz gelmiş. Böyle ledli bir tane ışığımız. Yalnız bu niye böyle kısa ya? Telefondan elektrik alır mıyız acaba? Bu aydınlatmak için olmaz. Nasıl yapacağız onu? Bir tane aa, power bank'le elektrik verelim. Ya da bilgisayara takalım, öyle bakalım. Bilgisayara takalım bakalım nasıl ışık veriyor. Bende şu anda o kadar uzun kablo yok ama var bende iki metrelik kablolar var. E, yanmadı. Allah Allah. Ha, yanıyor. Bak böyle yanıyor. Ağır ağır yanıyor. Ya da arkasına bastıkça. Aha, onun düğmesi varmış arkadaşlar. Işığını kendimiz ayarlıyoruz. Bu ışık hiçbir işe yaramaz ki. Bakar mısın? Yanıp sönüyor orada.
E çok az yanıyor bu. Allah Allah. L E D lamba diye kandırıyorlar milleti ya. Ya da ben şimdi bilmiyorum. Belki de vardır onun bir şeyi. Ya da pili mi var acaba? Neyse bir şarjda dursun. Herhalde pili şarj olacak bunun. Büyük ihtimal öyle diye düşünüyorum. Bir şarjda dursun bakalım. Biraz sonra kitapçığını da okuyacağız. Burada neyimiz var? Burada da bir adet tri-, tripodumuz var. Vallahi arkadaşlar evin her tarafı tripod oldu yemin ederim. Bu güzelmiş bakın böyle açılıyor. Telefonunuzu koyuyorsunuz. Böyle açılıp kapanıyor. Güzelmiş. Bu dönüyor böyle. Fazla uzamıyor ha. Bir, bir metrelik bir tripod oluyor işte. Burada da telefonunuza Bluetooth'la bağlayabileceğiniz bir tane düğmeniz var. Böyle basılı tuttuğunuz, büyük ihtimal basılı tuttuğumda şöyle yanıp sönüyor ya ışığı. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bak şimdi yanıp sönüyor. Şimdi telefona Bluetooth'u açıyorsunuz. Selfie diye bir isim çıkıyor. Sonra bu düğmeye bir kere bastığınız anda Bluetooth'la telefona bağlanıyor. Ve telefondan bunu kameraya kullanabiliyorsunuz. Bir kere basıp bırakırsanız resime çekiyor. Uzun basarsanız videoya çekiyor. Ben bunu denedim daha önce. Var bende aynı tripod'dan. Yine gittik aynısından aldık. Neyse bu selfie kiti olduğu için aldık bunu. Bu tripod güzelmiş ama tripod. Keşke bu da çıksaydı buradan da GoPro'ya kullansaydım bunu ben. Sadece telefon için yapmışlar. İçimizden bunlar çıkıyor arkadaşlar. Kitapçığımız burada. En önemli şey de bizim yeşil perdemiz arkadaşlar. Yeşil perde burada. Bu yeşil perdedeki iki metreye bir metre arkadaşlar bu. Yeşil perdedeki, ben burayı ne yaptım ya? Arkadaşlar yeşil perdedeki performansı görmek istiyorsanız çocuk kanalımızı ziyaret etmeniz gerekecek. Bu yeşil perde olayını ben bir çocuk kanalımızda yapacağım. Benim oğlanla videolar yapıyoruz Efe ile. McQueen videoları falan yapıyoruz. PlayStation'da oyunlar falan oynuyoruz. Bu yeşil perdeyi biz orada kullanacağız. Eğer bu yeşil perde ne işe yarıyor derseniz oradaki videolarımızı ziyaret edersiniz ve ne işe yaradığını anlarsınız arkadaşlar. Arka planı komple siliyoruz. İstediğimiz planı arkamıza atabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Yani bir tane YouTuber kiti aldık.
İlk başlarda işimize yarayabilir. Ucuz biraz. Fazla pahalı değil. Güzel şeyler var içinde. Başlayacağız artık çekmeye kendimize. Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Her, bütün YouTuber'lar gibi. <laughs> Bu video böyle olsun arkadaşlarım. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyelim. Ben burada kitapçıkları biraz okuyayım, inceleyeyim. Neyi nasıl kullanıldığını falan. Güzel videolarla karşınıza gelmeyi düşünüyorum. İnşallah yapabilirim. Yapamazsam da yapamam. Bana kalır videolar. Kendim ileride izler gülerim. Ha beğeniyorsanız beğenin arkadaşlar. Like atın. Abone olun. Yorum yazın. Ee, benim aklıma gelmiyor ne tarz videolar çekmeye. Sizin aklınıza geliyorsa söyleyin abi, şöyle video yap, şöyle video yap, şöyle videolar yapayım size. İstediğiniz tarzda videolar yapayım size ben. Bir de Efe'nin kutusu vardı bir tane. Onun açılışını falan yapacaktık. İçinden ne çıkacak acaba diye. Oğlan heyecanlandıydı. Ama telefon geldi, içeriye gitti telefonda konuşmaya. İçinden böyle bir dinozor çıkıyor. Böyle gördüğünüz gibi. Efe'nin kutu açılımından bu çıkıyor. Dinozor kuyruğunu salladığınız zaman kafasını sallıyor böyle. Dinozorumuz var bir tane. Bir adet dinozorumuz var Efe'mizin.
Arkadaşlar merhaba.
Evet arkadaşlar, açıklamalar kısmına çocuk kanalımızın linkini bırakıyorum.
Gördüğünüz gibi perde böyle. Babam da burada. Ben de geldim babamın videosuna.
Eğer merak ediyorsanız linke tıklayıp çocuk kanalımıza gelip oradan da çocuk kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.
Şimdi Şimşek Maxi'yle oynayacağız bugün patlatta.
Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşelim diyelim. Hoşça kalın diyorum.
Bekliyoruz.
Haydi eyvallah.
Like atın, abone olun.